Herkese merhaba. ASBÜ İlahiyat YouTube kanalı Soruyorum programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Süheyla Nurduhan. Bugün fakültemiz Hadis Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Şuayip Seven hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Elhamdülillah iyiyim, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz hocam, çok teşekkür ederiz. Hocam bugün hadis ilmi ve Hazreti Peygamber'in örnekliği üzerine konuşacağız. Ben hemen vakit kaybetmeden ilk soruyla başlamak istiyorum. Hocam bugün hadis ilmi Hazreti Peygamber'le olan irtibatımızı nasıl sağlar?
Evet, öncelikle teşekkür ederim bana bu imkanı tanıdığınız için. Hadis ilmi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mirasını bize sağlıklı bir şekilde aktarmayı ve anlatmayı görev edinmiş bir bilim dalıdır. Bu esasında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bırakmış olduğu iki miras var. Bunlardan ilki tabii herkesin de bildiği gibi Kur'an-ı Kerim. Biz nihayetinde Kur'an-ı Kerim de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir nakliyle öğreniyoruz. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in nasıl anlaşılacağına ilişkin Efendimizin uygulamalarını, ifadelerini, cümlelerini biz Kur'an'ın anlaşılmasına yönelik açıklamalar, tebyin olarak biliyoruz. O bakımdan hadis ilmi Hazreti Peygamber'in ifadelerini, hal ve hareketlerini, daha sonra dine dair bize vermiş olduğu uygulamaları, dine dair bize vermiş olduğu bilgileri biz sahih bir yolla bize aktarılmasında hadis ilmi sayesinde öğreniyoruz. Bunun için kurallar geliştirilmiş. Raviler zincirinin düzgün olması lazım. Arada kopukluk olmaması gerekiyor. Daha sonra adil insanların, yani adillikten kasıt esasında düzgün, dürüst insanların olması gerekiyor. Ve zeki insanların, yani duyduklarını unutmadan, eksik olmadan anlatan ravilerin olması gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir defa sünneti Kur'an'ın anlaşılması bakımından bizim için hayati öneme sahip. Şatibi değerli bir alim, o öyle söyler. Yani Kur'an bizim için ne kadar gerekliyse esasında Kur'an'ın nasıl anlaşılacağına ilişkin sünnet de bizim için o kadar değerlidir. Yani birincisi nasıl korunması gerekiyorsa esasında ikincisi de aynı derecede korunması gerekir. Zira ikincisi olmadan birincisini tam olarak anlamak mümkün değildir. O bakımdan geniş anlamda, en geniş çerçevede esasında yani sahih hadisler, zayıf hadisler veyahut da kuşkulu olduğumuz hadislerin varlığı gerçek ama sünnetin genel anlamda konuştuğumuzda sahih bir sünnetin varlığı bizim için kaçınılmaz, vazgeçilmez bir şart. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu anlamda bize bırakmış olduğu müthiş bir hazine. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çok güzel bir hadis-i şerifi var. Yani sünnetin parlak bir yol olduğu, aydınlatan bir yol olduğu anlamında Mehhaccetül Beyda ifadesini kullanıyor. Gecesi gündüz gibi aydınlık bir yol. O bakımdan zaten Kur'an-ı Kerim'de de Peygamberimiz aydınlatan bir sıra, Siracen Munira ifadesiyle niteleniyor. Sünnet bu bakımdan bize Kur'an'ın nasıl anlaşılması gerektiğini Efendimizin sözlerinden, fiillerinden ve etrafındaki olup bitenlere karşı vermiş olduğu tepkilerden hareketle izah ediyor, ortaya koyuyor.
Hocam bugün sizce hangi alanlarda Hazreti Peygamber'in örnekliğine ihtiyacımız var?
Yani esasında çok farklı alanlarda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnekliğine ihtiyacımız var. Bunlardan benim özellikle toplumsal bağlamda dikkatimi çeken sade yaşam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir ifadesi var. El bedadetu minel iman. Yani sade yaşam imandandır. Mümin sadedir, sade yaşar. Gösterişten uzak yaşar. Sonra bir başka hadis-i şerifinde bana tevazu ehli olmanız, İnnallaha evha ileyye en tevada'u. Sizin birbirinize karşı alçak gönüllülükle, sade bir şekilde hareket etmeniz bana vahyolundu şeklinde Efendimiz çok güzel bir ifadesi var. Yani sade yaşam, israftan uzak, birbirine karşı anlayışlı, mütevazı bir şekilde bir hayat tarzı Efendimizin bize öğretmiş olduğu çok önemli bir prensip. Bu günümüzde sanki bunu biraz kaçırdık gibi. Yani özellikle birbirimizle olan ilişkilerimizde, daha sonra tabiata karşı duruşumuzda, tabiatın, doğanın kaynaklarının kullanımında ciddi israflar yapıyoruz. Yani ben mesela son bilgileri şöyle bir hatırladığımda 2024 yılı için verilen Birleşmiş Milletler raporlarında %20 oranında üretilen gıdaların israf edildiği, yani 1000 ton kadar gıdanın, üretilen gıdaların dünya satında israf edildiği ve bununla birlikte 700 binden daha fazla insanın açlık sınırında, açlık sıkıntısı yaşadığı ifade ediliyor. Yani müthiş bir israf ve müthiş öte taraftan da bir açlık sıkıntısında bulunan insanlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mirasından, sünnetinden biz bunu öğreniyoruz. Sade yaşam, suyu ırmaktan dahi kullanacak olsan yine orada da israf edemezsin. Sonra etrafa karşı, çevreye karşı duyarlı, tabiata karşı duyarlı. Bugün yani çevre kirliliği olsun, iklim değişimiyle alakalı hususlar olsun. Yani bunlar bizi belki çok ciddi anlamda şu anda hissettirmiyor. Ama yakın gelecekte çok ciddi sorunlar doğuracağı. Ufak ufak biz bunların sonuçlarını şu anda yaşıyoruz. Onlara karşı esasında çok daha duyarlı olmamız lazım. Müslüman, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan almış olduğu o yüce ahlak özelliklerini Efendimiz'i örnek alarak diğer insanlara göstermesi lazım. Yani Efendimizin yüce ahlakını, Efendimizin ahlakını yaşayarak, özümseyerek diğer insanlara karşı örnek bir şekilde göstermesi lazım.
Evet, bizim model olmamız lazım öncelikle değil mi hocam?
Bizim model olmamız lazım. Efendimiz zaten bize bir örnek olarak gönderildi. Bizim de bu Efendimiz'den aldığımız prensipleri diğer insanlara örnek bir şekilde gösterebilmemiz lazım. Yani sade yaşam dedik, israftan uzak yaşam dedik. Adalet ilkesi. Yani Efendimizin zulmu zulümatun fi yevmil kıyame diye Efendimiz çok güzel bir ifadesi var. Zulmü, yapılan haksızlığı karanlıkla özdeşleştiriyor. Yani zulüm, bugün birisine yapmış olduğunuz zulüm, yarın kıyamette size bir karanlık olarak, yaşayacağınız bir sıkıntı olarak geri dönecektir. Daha sonra zulme uğrayan insanların bedduasından sakının. O inançsız dahi olsa onun duasıyla Allah arasında bir perde olmaz şeklinde. Bununla alakalı olarak çok, yani Efendimizin sünnetini hemen ilk etapta öğrenen sahabe-i kiramın güzel bir örneği var. Abdullah bin Ravaha. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu Hayber'e zekat memuru olarak gönderiyor. Orada işte zekat şeyler alınacak, malzemelerini alınacak. Abdullah bin Ravaha görevli. Gidiyor, Hayber'de Yahudiler var. Yahudiler Abdullah bin Ravaha'ya şöyle söylüyorlar.
Ya sen bizden alacağın bu zekat mallarından vazgeç, biz de sana hediyeler verelim. Abdullah bin Ravaha çok kızıyor. Diyor ki sizin bu yaptığınız inneha suhtun, bu bir rüşvettir, bir haksızlıktır, haramdır. La ne'kuluha. Biz bunu yemeyiz. Müslümanlar olarak bunu yemeyiz. Ancak bu yapmış olduğunuz kötü tekliften dolayı da size çok ciddi bir haksızlık da yapmayacağım. Yani siz haksızlık ederek başkasının malından işte alarak bana vermeyi düşündüğünüz o hediye karşılığında ben bunu kabul etmiyorum. Öte taraftan yapmış olduğunuz bu haksızlık da benim size karşı başka bir haksızlık yapmamı sevk etmeyecek, yol açmayacak.
Adalet duygusu aslında orada devreye giriyor.
Adaletli. Onlar harika diyor ki Yahudilerin ifadesi. Bihâzâ kâmetis semâvâtu vel ard. Yani işte bu prensiple yer ve semavat ayakta duruyor. Bu adalet duygusuyla. Yani Efendimiz'den almış oldukları o yüksek ahlak prensiplerini, sade yaşamı, israftan uzak, birbiriyle anlayışlı, mütevazı bir şekilde, daha sonra ahlak ilkeleri, adalet ilkelerine çok duyarlı. O sahabe hemen ilk hayatlarında bunu göstermişler ve etrafındaki insanlar bu şekilde ikna etmişler ve İslam da bu şekilde Efendimiz'in sünneti üzerinden güzel bir şekilde yayılmış. Günümüze kadar gelmiş. Günümüzde buna tekrardan ihtiyacımız var. Bu anlamda sünneti tekrardan ihya etmemiz gerekiyor.
Evet, özellikle böylesine tüketimin arttığı bir dönemde hocam, sade bir yaşam, minimal bir yaşam ne kadar söylense bile aslında çok da pratiğe yansıtamadığımız da bir durum. Dolayısıyla aslında önemli ama öncelikle bizlerin sizin de ifade ettiğiniz gibi model olmamız gerekiyor ki toplumda da bunun bir şekilde yankısını bulabilelim.
Kesinlikle katılıyorum. Ciddi anlamda Müslümanların insanlığa, şu andaki yaşayan insanlara ciddi bir ödevi var. O da Efendimizin bu ahlak ilkelerini. Yani Efendimiz peygamberlerin sonuncusuysa esasında insanlar için de son bir şans. İnsanlar için bu son şansı biz onun ümmeti olarak güzel bir şekilde ortaya koyup ve özellikle sade yaşamımızda gösterebilmemiz lazım. Bunun için mücadele etmemiz lazım. Her insan hata yapabilir. Hayatında yani hatadan muaf bir insan yok ama genel bu ilkeleri, prensipleri hayatımıza benimseyip ona göre hareket etmemiz lazım.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah hocam bizler de yani bu son şansı izleyicilerimizle güzel bir şekilde değerlendiririz.
İnşallah.
Çok sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza ve zihninize sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Efendim sizlere de teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.